Ben tekrar geleceğim, bura korunaklı kalsın, geldiğimde açarım diye düşünülmüş. Ama 12 bin sonra bizlere nasip olmuş bunu açmak. Veyahut da birileri gelsin burayı açsın diye düşünmüş. Yine burada birçok gizem var çözülmesi gereken. Benim dikkatimi çekenleri söyleyeyim. İnsan eli yapılmış, böyle bağdaş kurmuş. Bunu herkes kabul ediyor. Ve biraz ilerisinde bir leopar var, kabartma leopar. Peki insan elini yapan, kabartma leoparı yapan ve o kabartma leoparı da av avlarken bütün kaslarını gösteren bu sanatkarlar bir şeyi göstermemişler. İnsan başını göstermemişler. Ama bir bakıyoruz ki 3 tane modern dünyanın kullandığı çantalara benzer çanta. Siz bu çantalarla ne yaptınız? Bu çantaları ne için kullandınız? İlginç değil mi? Yani on binlerce kilometre ötede aynı çantayı görebiliyoruz.
Çok mesafe var.
Yine binlerce kilometre ötede aynısını görebiliyoruz. Okuduğum kitaplarda bir kısmında uzaylılarla veya başka bir kavimle ilişki kurulduğunu biliyorum. Okudum. Tabii her okuduğum kitapta buraya bir farklı bakış açısı getiriyor. Yani buradaki dizilişin uzaydaki yıldızlarla benzerlik kurduğu söyleniliyor. Buradaki gizemin farklı kültürlerle, medeniyetlerle ilişkisi olduğu söyleniyor. Bizim düşüncemiz bunu arkeologlar çıkarsın ortaya ama bize somut verilerle, belgelerle çıkarsın.